Sevgili çocuklar, merhaba. Ben Aliye Öğretmen. Teslime ve Melek birlikte çok güzel bir oyun oynuyorlar. Hadi biz de onları izleyelim. Oyunu beğenirsek belki biz de evimizde ailemizle oynarız. Teslime ve Melek güneşli bir günde bahçeye çıktılar. Yere bir cetvel çizdiler. Teslime'nin elinde daha önceden hazırladıkları torbanın içinde iki basamaklı sayılar yazan kağıtlar vardı. Teslime torbadan bir sayı çekiyor. Melek de hangi onluğa daha yakın olduğunu tahmin ediyor. Hadi oyunumuz başlasın. Teslime 23 sayısını çekti. Melek hemen yere çizdikleri cetvele 23'ün arasında olduğu onlukları yazdı. 23, 20 ve 30 arasındadır. Teslime 23 sayısının üstüne geçti. Melek 23'ün 20'ye daha yakın olduğunu gördü. Cevap doğru olduğu için Teslime 20'ye doğru yuvarlandı. 23, 20'ye yuvarlanır. 23 sayısı 20'ye yakındır. Teslime 51 sayısını çekti. Melek 51 sayısının 50 ve 60 onlukları arasında olduğunu biliyordu. Cetvele 50 ve 60 yazdı. Teslime 51 sayısının üstünde durdu. Melek 51'in 50'ye daha yakın olduğunu gördü. Cevap doğru olduğu için Teslime 50'ye doğru yuvarlandı. 51 sayısı 50'ye yakındır. Teslime torbadan 88 sayısını çekti. Melek 88'in 80 ve 90 arasında olduğunu biliyordu. Hemen yerdeki cetvele 80 ve 90 yazdı. Teslime 88 sayısının üstünde durdu. Melek 88'in 90'a daha yakın olduğunu gördü. Cevap doğru olduğu için Teslime 90'a doğru yuvarlandı. 88 90'a yuvarlanır. Melek yuvarlamaları çok iyi yapıyordu. Çünkü okulda öğretmenini çok iyi dinlemişti. Kuralı çok iyi hatırlıyordu. Kurala göre İki basamaklı bir sayının birler basamağında 1, 2, 3, 4 varsa önceki onluğa, 5, 6, 7, 8, 9 varsa sonraki onluğa yuvarlanır. Demek ki birler basamağındaki rakama bakıyoruz. Hadi kurala tekrar bakalım. Onluğa yuvarlamak için birler basamağına bakıyoruz. Eğer birler basamağında 1, 2, 3, 4 varsa küçük onluğa, 5, 6, 7, 8, 9 varsa büyük onluğa yuvarlanır. Torbadan 15 sayısı çıktı. Melek hemen yere 15'in arasında olduğu onlukları yazdı. Yani 10 ve 20. Teslime 15 sayısının üstünde durdu. 15 20'ye yuvarlanırdı. Çünkü birler basamağında 5 vardı. 15 20'ye yuvarlanır. Torbadan 64 çıktı. 64, 60 ve 70 arasındaydı. Melek hemen cetvele bunları yazdı. Teslime 64 sayısının üstüne gitti. Melek 64'ün 60'a daha yakın olduğunu gördü. 64, 60'a yuvarlanır. Teslime ve Melek bugün çok eğlendiler. Hem yuvarlandılar, hem sayıları yuvarladılar, hem de bize sayıları onluğa yuvarlamayı öğrettiler. Sevgili çocuklar, videomuzun sonuna geldik. Başka bir hikayede görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.